Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Çıkış klasöründe arkadaşlar benim yani şeyim var. Ee, yani Bandicam'ım var. Da, buradan da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ondan sonra arkadaşlar buralar, buraları ben şey yapabilirim. Video. Şimdi arkadaşlar ben videomu num beş tuşuyla başlatıyorum. Num altı tuşuyla ise yani durduruyorum. Arkadaşlar görüntüde kısa yol seçiyorum ve yüksek kaliteyi seçiyorum. Çıktı da burada benim videolarım var arkadaşlar. Şimdiki çektiğim videom, bilgilerde de, bilgilerde de bu yani. Şimdi arkadaşlar videoya gelince ayarlar dediğimde sesli bir e, video çekmek istiyorsanız mikrofon şeyini seçeceksiniz ve bunu devre dışı öneriler diyeceksiniz. Webcam istiyorsanız bu webcam kaplaması ekle diyorsunuz ve on beş, burada on beşe tavsiye ederim. Ve kenarda şu arkadaşlar, şu kenarda ondan sonra logo. Logo eklemek istiyorsanız yapabilirsiniz. Benimki böyle. Efektler, fare efektleri, seçeneklerde normal öncelikten daha yüksek yapıyorum. Evet, ayarlar, ayarlara gelince dosya türümüz M P dört arkadaşlar. E, tam boyut, bu boy, videonun boyutu tam boyut F P S yüz yirmi var. Burada da yüzde yüz tam boyut yani. Kalite seksen A A C yüz doksan iki, stereo dört bin sekiz yüz neyse ne işte. Evet arkadaşlar, burada da oyun videosu çekebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben çekmeyeceğim. Ondan sonra yani buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yani videonuzu çekerseniz oyun videonuzu arkadaşlar. Yani şuradaki tuşlarla. La ekranda yani ben böyle çekiyorum. Oyun videosu da böyle çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.